Ama bunlara göre her gün yas tutulması gerekiyor. Bak bunlar yeni bir yas gerekçesi daha koymuşlar. Yeniden yas. Ya kardeşim siz gece gündüz bütün ömrünüz yasla geçiyor. Allah diyor ki ayette şeytan ağlasın. Onlar çok ağlasınlar, az gülsünler diyor. Gece gündüz ağlamak istiyorsunuz ya, gece gündüz yas istiyorsunuz. Allah'tan neşe isteyin, güzellik isteyin. Bu nedir bu ya? Ya sürekli ağlamak, üzülecek, ahı eninecek, vah vah vah, tüh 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 diyecek. Zaten sana şeytan onu yaptırmak istiyor. İçine kapatmak, hasta yapmak istiyor seni. İçine kapalı, ağlayan, inleyen, üzülen, mahvolan bir toplum meydana getirmek için bunu yapıyor şeytan. Şeytanın ayağını kıracaksın. Sevgiyle, neşeyle karşılık vereceksin. İmanla hareket edeceksin.
Adnan Bey, siz bu konuyla ilgili hep söylüyorsunuz. O zaman Allah'ın kaderine baş kaldırmak anlamına gelir bu.
Onlar öyle düşünmüyor.
Evet.
Yani Allah bir şey yarattığında Allah'ın yanlış yaptığı kanaatinde oluyorlar. Haşa Allah'a akıl vermek istiyorlar. Yani doğrusu buydu. Sen haşa yanlış biliyorsun diyor Allah, biz doğrusunu biliyoruz diyorlar. Ya onu yaratan Allah değil mi? Kader değil mi o? Sana mı soracak Allah? Seni yaratırken sana sordu mu? Senin de canını alacak. Başkasının da canını alır. Bir hikmetle yapar onu.